Ama artık yeter, yine kapıda kara geceler vay. Çileli başım ortasında kışın iyice beter vay.
Siz şimdi teneffüs takılın. Biz zaten sonra arayı kapatırız.
Yine mi keder ama artık yeter.
Ben derse gidiyorum kanka.
Yine kapıda kara geceler vay. Çileli başım ortasında kışın iyice beter.
Doruk ne oluyor? Ne bu kankalık saçmalığı?
Bir şey yok Asiye.
Nasıl bir şey yok Doruk? Bayağı takılıyorsun işte çocukla.
Ya yok, takıldım falan yok. Gerizekalı saçmalığı işte.
Caz Doruk. Ya ben sana inanamıyorum şu an. Sen hafızanı falan mı kaybettin?
Zor günlerde elbet geçer bir gün.
Çocuk Aybüke'yle bana neler yaptı? Amcam onun yüzünden sakat kaldı.
Herkes farkında, herkes nasıl üzgün insan.
Adam hala tekerlekli sandalyede ya, yürüyemiyor. Sen bunları unutmuş olabilir misin gerçekten? Asiye sık dişini ya.
Bilmez mi? Bilmez mi herkes yaraları biçim biçim sen bilmez mi? Bu simsiyah aşk var yine mi keder ama artık yeter. Yine kapıda kara geceler vay.
Asiye?
Çileli başım ortasında kışın.
Dünden beri yaptığın her şey çok saçma görünüyor gözüme. Sebebini açıklar mısın? Adamı gördüğümüz zaman yolumuzu değiştiriyorduk biz. Sen bugün gelmişsin, adamın yakasını üstünü başını düzeltiyorsun. Bunun neresi normal, iyi misin sen?
Doruk tamam, üstüme gelme ne olur.